Anlatmak istediğimi anlatabildim mi ya?
Fena.
<laughs> Sen ne anlatıyordun hacı?
En son dedim Galatasaray inşallah 5 yer dedim.
Ama 3 atar falan dedim.
Liverpool'da 3 atar dedim. Ulan nasıl oluyor bu mantıken baktığında, olmuyor ki.
Olmuyor.
O zaman ikisi
Ama seni bozmak
Galatasaray inşallah 5 yer, Liverpool'a 6 atar.
Yine olmuyor.
Yine olmuyor dostum. Liverpool'un atak 85, bizim 84. Liverpool'un orta 85, bizim 80, defans 82, bizim 79 ya.
Oğlum yenebilirsiniz ha.
Bak bak.
Liverpool'un kadroya bir gir ya.
Nasıl bana oranları söylesene ya.
Kadroları nasıl düzenliyorum acaba?
Söylesene oğlum. Yarı berabere mesela kaç şey oran?
Beyler şeyleri nasıl düzenliyoruz? Drop mu oluyor? Beni at çek yapsanıza. Ha, takım yönetimi. Dur şeyleri çıkaracağım bu Frimpong'la Hernandez'i. Yapamıyorum.
Ara beni lütfen.
Dedi bana 500 lira atsana.
Yok Mehmet'e paramı yok.
Düzelmedi mi chat at çekle?
Oh shit.
Dur takım şuradan düzenleyeceğiz o zaman. Bizim Cyber Toto için yaptığımız transferler var ya, onları düzenlemek lazım. Şimdi bizim Eren oynar.
Forma
Sağ bekte kim oynuyor bugün? Frimpong mu? <laughs> Kim?
Singo.
Singo mu sağ bek?
Muhtemel 11'de öyle yazmışlardı.
Tamam. Buraya da o zaman Abdülkerim. Pacı Kerim nerede Pacı Kerim? Şunu yedikten çıkarayım. Kutucuya alayım. Böyle mi ilk 11 bizim? İlk bok hoş geldin canım. Frimpong onlarda nasıl ayarlayacağım? Dostum sakatmış Frimpong.
Şike.
Sara yerinde İlkay var. Muhtemel ilk 11'e göre.
Değiştirme. Bak konuştuğun için hayır dedim biliyor musun? Çıkmak istemediğim için. Konuşmasanım her şeyi ayarlamıştım.
Ben mi?
Evet.
Alakam yok.
Kim Sarı yerine mi İlkay var?
Evet.
Tamam. Zane yok diyorlar. Zane yokmuş. Jakobs varmış Eren yerine de.
Sen oynamıyor mu?
Bilmiyorum ki.
Niye oynamasın ya, oynar.
Lan böyle kalsın ya.
Başlayabilir falan öyle bir haberleri vardı.
Evet.
Aa, defansif lazım doğru ama.
Ya Liverpool'da sadece Frimpong eksikliği yüzünden bizi yenemiyorsa zaten kanka siktirsin gitsin.
Doğru bir yorum.
Değil mi Gürkan?
Doğru bir yorum. Evet.
Ella ella. İngiltere'ye gidelim. Tekrardan Liverpool'u seçelim.
Arigato. Arigato.
Anıl abi senin görüntülü arasam bana ekran verir misin?
Neden mi?
Niye?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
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 Simülasyon öbür tarafta mı?
YTV'de nefis bir maç. İki takım kıyasıya bir mücadeleye girecek ve bu heyecanı hep birlikte yaşayacağız. Merhaba değerli futbol severler. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşamayı umuyoruz.
Anılcan, İlk yarı sence 2-1 biter mi Liverpool önde?
Takımlar hazır ve taraftarlar çoktan başlamış durumda.
İmkanı yok. 3-0 4-0 falan biter.
Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz
Yok be Anıl, o
Çok fena
Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız.
kadar olmaz be hacı.
UEFA Şampiyonlar Ligi lig aşaması nihayet başlıyor ve müthiş bir ilk maç bizi bekliyor.
İlkay Gündoğan, Torrek, Barış. Zanı. İlk maçta ki ya bu.
Galatasaray Liverpool'la karşılaşıyor.
Evet Özkan, ilk maçın heyecanıyla karşı karşıyayız.
Biri son parayla zengin olmak
Bu tür turnuvalara galibiyetle başlamak büyük avantaj sağlar.
Ne yaptın? Ya
Ve kaleci bu topu sektirmeden kontrol ediyor.
Gakpo falan diyor. Beyler amına koyayım ya.
Şimdi Galatasaray'ın ilk 11'ine bakalım. Kalede Uğurcan Çakır, Barış Alper Yılmaz ve Leroy Sané kanatlarda.
Abi bu arada aldığım duyumlara göre Sané bugün yedek çıkacak diyorlar.
Hücumdaysa Victor Osimhen var.
Olsun çıksın bana ne. Ben 5-0'a direkt okeyim, çıkmam sahaya çıkmam.
Şimdi Liverpool'un ilk 11'ine bakıyoruz. Kalede Alisson, Virgil van Dijk ve Joe Gomez savunmanın göbeğinde. Cody Gakpo ve Muhammed Salah kanatlarda.
Liverpool'dan siz önce almadınız mı? Hiç eksik olmasın karşı takım acaba.
İleri uçtaysa bir oyuncu görev yapacak.
Ya bir tane Frimpong eksik ya chat sadece.
Savunmanın arkasına havadan bir Topu alana gitti ama yardımcı hakemin bayrağı havada.
Ya bunu offside da kanka yani sence sorun Frimpong mu amına koyayım ya?
Offside.
Az farkla da olsa offside gibi görünüyordu.
Pişlere bak ya. Bu ne, Sané attı golü. Kim bu amına?
Yine güzel olmuş ha.
Yayın bitti.
Ucu ucuna offside ha, yemin ederim.
Kapat.
Konate de yok. Tüh.
Leroy Sané.
Zane. Ne yapıyorsun sen?
Yerden pas denemesinde isabet yok.
Ne yapıyorsun sen?
Taç kullanılacak.
Çok gerçekçi oyun.
Biz yanlış Sané mi aldık acaba ya?
Gravenberch.
Van Dijk.
Ben akşam Barış'la Van Dijk'ın güreşini izleyeceğim.
Alexis McAllister. Muhammed Salah.
Atmayın buna, bundan alın top, bundan alın.
Ve Muhammed Salah topu ileriye taşıyor.
Bundan alın, ona bas, ondan al. Ondan alın, ona at.
Kuvvetli bir vuruş yaptı ama bu top isabetli değil.
Uğurcan ne yapıyorsun sen acaba? Teşekkürler hanımefendi.
Az farkla kaçırdı. Aslında çok ciddi bir tehlike olabileceğini göstermiş oldu.
Oğlum Uğurcan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ayağı iyi kaleci severiz.
İlkay.
Ocak.
İsmail Jakobs. Galatasaray topu rakibe kaptırdı. Bradley. Bradley.
Helal lan Mario Lemina Junior. At ileri at. Koş. Barış koş.
Barış Alper Yılmaz kanattaki boş alanı görüyor. Rakibin yakaladığı atak fırsatında savunma konsantrasyonu üst seviyede.
Tamam. Zeki topçuya bayılırım.
Muhammed Salah. Wirtz. Ekitike. Wirtz topu rakip ceza sahasına doğru taşımak istiyor.
Alo. Efendim canım. Ha, iyi yaptın kanka, yayındayım. Arayayım mı seni bitince? Tamam, öptüm canım, bay bay. Devam.
Hücum geliştirmeye yönelik paslarla ideal pozisyonu bulmak istiyorlar.
Paslarla rakibin dengesini bozmak istiyorlar.
İyi zamanladı ve müdahaleyi yaptı.
Beyler Cibo maçı buradan gösterecek mi? Maalesef canım benim.
Şimdi pasını verebilir.
Yasak o ya.
O yasak.
Belanı şey olur.
Biz herkes böyle kendisi de açacak. Hani o maçın sesini biraz kısıp böyle burada arkadaşlarla beraber izle.
Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor.
Gol mü? Ya sana ananı.
Bu arada yardımcı hakemin bayrağı kalktı. Pozisyon offside.
Ya kanka.
Yani az farkla da olsa offside kararı doğru.
Uf. Nasıl offside olabiliyor ya bu top? Bilim dışı amına koyayım.
Gakpo. Alexis McAllister. Wirtz.
Kanka adamlarda Wirtz var ya.
Üçüncü bölgede sabırla pas yapıyorlar. Beraberlik devam ediyor. Ve kaleci bu topun yönünü değiştiriyor.
Sübhanallah, ilk defa görenler beğensin.
Tehlikeyi uzaklaştırmak adına topu kornere gönderdi.
Riske girmeye gerek duymadı ve dışarı attı. Şimdi sıra köşe vuruşunda.
Ceza sahasına doğru kullandı. Uğurcan Çakır bu topu yumrukluyor.
Sübhanallah, ilk defa duyanlar beğensin.
Abdülkerim Bardakçı. İsmail Yakob.
Kick otomatik aboneliği yenilemiş, para gitti. <laughs> Neyse ikinci ay fena feci, hoş geldin canım.
Singo.
Neyse artık bundan sonra hiç değiştirme onu, otomatik yenilesin.
Mario Lemina.
Mario Lemina.
Torreira.
Torrik.
Abdülkerim Bardakçı.
Hacı Kerim Sentarcı.
Abdülkerim Bardakçı.
<laughs> Mario Lemina Junior.
Şimdi top sürmek için bir fırsat buldu.
Ya.
Rakibin önemli hücum tehdidi karşısında savunma topu kazanıyor.
Bu arada FIFA'da bizi iyi yapmışlar abi bu arada. Harbi iyi yapmışlar. Barış Marış, Osimhen, Mosimhen.
Nasıl iyi yapmışlar ya.
Oğlum takım olarak bence reytinglerimiz iyi ki ya bizim.
Gakpo.
Kanka dakika 40 0-0. Yalan dolan bir oyun işte. Görmüyor musun?
<laughs>
Gravenberch.
İyi, ilk yarı gol yememiz iyi oldu.
Liverpool rakip ceza sahasına doğru ilerliyor.
Belki berabere.
Havadan koşu yoluna doğru. Oynanmamış süre olarak maça bir dakika ekleniyor.
Okan söylesene, bu takım niye oynuyor?
İlkay Gündoğan aradan çok iyi gördü. Bu topu sektirerek tehlikeyi savuşturuyor.
Ya hayır ya.
Hakemden ilk devreyi bitiren düdük geliyor.
Beyler ilk devreyle ilgili yorumlarınız var mı? <laughs>
Maçın ilk
Nasıl 0-0 ben onu anlamadım.
Gerçek Barış vururdu bence de.
Valla onu ben de anlamadım.
Onu ben de anlamadım. Jedax'ım 3.
Galatasaray Stadyumunda ikinci yarının ilk düdüğü geliyor.
ayın kutlu olsun. 3 ay olmuş ama yıllardır takip ediyorum. Seviliyorsun abim demiş. Sağ ol canım. Michael Kaiser de abone olmuş. Hoş geldin. Koca Kerim Sentarcı.
Savunmada iyi müdahaleyle topu kapıyor.
Oğlum gole gidiyoruz galiba. Bu atak gol.
İlkay.
Ocak. Barış.
Barış Alper Yılmaz.
Aynısı ya.
Rakibin bu topunu geçirmiyor. Sané topu rakip ceza sahasına doğru taşımak istiyor.
Sane ne yapıyorsun sen?
Alisson için son derece rahat bir kurtarış. Bu müdahaleyle rakibin atağını kesiyor.
FM ne zaman çıkıyor ya? Bir FM kariyer yapacağım size.
Gravenberch. Muhammed Salah kanat bölgesindeki açık alandan ilerleyebilir.
Bakayım. DM yayın ne zaman çıkacak?
Abi geldiler abi. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, korkma.
Wirtz. Hücum bölgesinde hiç acele etmeden paslaşıyorlar.
4 Kasım diyor.
Yakından sert vuruyor ve az farkla
Of.
Varmış bayağı.
kaçırıyor. Bu kadar yakından kaleyi tutturması gerekirdi.
Az kalmış lan. Helal Gakpo. İnşallah akşam da böyle.
Beyler nasıl olur mesela akşam Virgil van Dijk kendi kalesine 3 gol atsa falan.
Osimhen.
Biz Liverpool'a 5 atsak falan.
Ya bu dakika var ya.
Hep bize mi olacak ya?
Son dakika bize kafa golü atacaklar ya.
Ama ihtimali yok ki ya.
Müdahalesi başarılı oluyor.
Vallahi billahi abi bak berabere olacak.
Rakip baskıyı artırmak istiyor.
Son dakika bize kafa golü atacaklar.
Ve şimdi karşı atağa çıkabilirler.
Çocuklar.
Oğlum.
<laughs> Abi abartma ama.
Ve normal sürede son yarım saate giriyoruz. Ekitike. Ve savunmada bu müdahaleyle topu rakipten alıyor.
Hoca Kerim Sentarcı Uğurcan'a döndü.
Koca Kerim.
Uğurcan Çakır. Mario Lemina.
Ama bu gece kesin 400-500 tane yiyeceğiz.
Havadan arka tarafı düşündü.
Sıkıntı bastı beni ya.
Barış.
Orta için uygun bir pozisyon.
Ya Torreira'ya hava topu açıyor Virgil van Dijk'ın yanında.
Topu acilen oradan uzaklaştırması lazım.
Barış zeki topçuya bayılırım.
Kontra atak için ideal bir fırsat. Etkili bir pas olabilir.
Oğlum harbi Liverpool ne yapıyor amına koyayım ya? Gol mol atamıyorlar.
Bradley topla buluştu.
Dakika 70. Berabere biterse çok okey.
Değil.
Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor.
Helal lan Torrik.
İyi bir müdahaleyle rakibin hücumunu kesti.
Zanı koş. Sen ananı götünü sik.
Sane tehlikeli bir ara pası gönderdi.
Aha. Boşluk yakaladık.
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Şimdi Torreira. Osimhen.
Barış koşsana kanka.
Kritik bir pas gönderiyor. Bu pas geçmiyor ve atak sona eriyor. Ve kontraya çıkmaları için ideal bir fırsat.
Koca Kerim.
Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Uğurcan Çakır havada süzüldü ve kurtarışını yaptı.
Uğurcan. Ne alaka?
Liverpool teknik direktöründen oyuncu değişikliği
Onunu satayım ne tuttu lan?
Ya ne alaka ya?
hamlesi geliyor.
Ya ne alaka ya dayı?
Has Allah.
İshak girdi Memo.
Yaptığı değişikliğe bak.
Kısa kullanmak istedi. Bir ortayla ceza sahasını düşündü.
İshak girdi bir de ya. İshak girdi.
Güzel bir orta denemesi fakat kalecinin müdahalesi mükemmel.
Allahümme salli ala seyyidina.
Rakip yarı sahada pas arası yaparak topla buluştu.
Eyvah.
Muhammed Salah için etkili bir pas olabilir.
Hadi bakalım hop gol.
Ve kaleci karşı karşıya kurtardı.
Uğurcan.
Takımını maçta tuttu.
Son dakikalarda belki de rakibinin galibiyet golüne engel oldu.
<laughs> Pasta başlayacaklar.
Yakınındaki arkadaşını düşündü.
Gravenberch.
Virgil van Dijk bu topa hareketlendi. Topla buluşan Muhammed Salah.
O Davinson. Ulan ne güzel pas attılar.
Ve top dışarıda. Taç Galatasaray'ın.
Bizde.
Liverpool teknik direktörü oyuncu değişikliği kararı verdi.
Yunus girdi. Gravenberch çıktı. Alexander Robertson. İrfan, Liverpool'u analiz ettin mi?
Singo.
Ettim hocam. Geçen sene şampiyon olmuşlar.
Yunus Akgün.
Hayır mal, geçen sene biz şampiyon olduk.
Leroy Sané. Singo. Galatasaray son anlarda galibiyet golü için yükleniyor.
Aha! Aha!
Sané ve top ağlarda gol!
Aa!
Karşılaşmanın son bölümüne önde giriyorlar. Büyük coşku yaşanıyor.
Ha gol atmışız.
Adam böyle sikerler. Ne oldu Liverpool? Ne oldu?
Oğlum on.
Ne oldu? Ne oldu? Orospu çocuğu.
Bu gol bir kere daha ekranlarımızda. Gönderdiği bu ara pasıyla pozisyonun yaratıcısı oluyor. Ardından bir anda kaleciyi karşısında bulan Sané çok sert bir
Bir saat eğlenelim Maskar abi sorgulama dur.
Amına kodum delisi seni ya, kafayı yiyeceğim.
şut çekerek topu ağlara gönderiyor.
İşte bu be, işte bu.
Amına kodum delisi seni ya lan, ne deli.
Hadi yallah.
Golsüz eşitlik nihayet
Keyifler yerine
Hadi
ikinci
geldi ha.
yallah.
yarıda bozuluyor.
Kolaydınız, hiç zorlanmadık. Korku var mı korku Liverpool?
Bir.
Vallahi keyifler yerine geldi.
<laughs> Hey City, korku var mı?
Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı ve 2
Tir tir titreyin amına koyayım.
Koy bizi Premier Lig'e birinci oluruz.
dakikayı gösterdi.
Simülasyondan ötürü ben şimdi anladım Beşiktaş neden başarısız
Birinci oluruz.
Torreira topu kaybetti.
olduğunu.
Yunus tep o ez oğlum topu.
Van Dijk.
He?
Ve bu düdükle maç sona eriyor.
Adım böyle sikerler.
Liverpool ilk maçından puansız ayrılıyor.
Bir günde kral olmadık.
Serüvenlerine yenilgiyle
Bir günde
Bir Memo.
başlamak onlar adına üzücü oldu.
attan inmeyiz.
Şampiyon olmuşuz, bir daha olabiliriz.
İkinci maçlarından önce bugün yaptıkları hataların dersini çıkarmaları lazım.
Konuşsun ibneler yavşak yavşak.
Alınacak bir yenilgi daha
Bu sene
Ben fantezi
işlerini zora sokar.
hedefimiz Avrupa.
Sané bugünkü performansıyla hem taraftarın
Fatih Terim'i Fatih Terim'i
Aynen aynen, neler yapıyoruz.
hem de teknik direktörünün beğenisini topladı.
<laughs> Abi bir de Liverpool'un stadda oynatsana.
Edebilir.
Niye oğlum, bizim stadda oynanacak maç?
Niye? Evet.
<laughs> Harbi niye öyle bir şey yapalım ya?
Abi deplasmanı yapalım bir de. Niye deplasmanda oynuyoruz ya bir de beyler?